19. Yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı İmparatorluğu içten çöküş ve dış baskılarla boğuşurken tahta çıkan bir padişah vardı. II. Abdülhamid. Onun saltanatı sadece siyasi entrikalarla değil, gizemli kararlar ve beklenmedik hamlelerle doluydu. Peki, bu padişahı tarih boyunca böylesine gizemli yapan neydi? Gelin birlikte II. Abdülhamid'in bilinmeyen yüzünü keşfedelim. Abdülhamid 1876'da tahta çıktığında Osmanlı sarsıntılar içindeydi. Genç bir padişah olarak karşılaştığı ilk zorluklar hem devleti hem de kendi geleceğini şekillendirecekti. Onun bu dönemdeki en büyük silahı zekası ve stratejik hamleleriydi. Ancak her adımı gözlerden uzakta, çoğu zaman gizli tutuluyordu. Genç padişahın yönetim anlayışı şaşırtıcı derecede modern ve pragmatikti. O dönemde Avrupa'da imparatorlukların güç savaşları devam ederken Abdülhamid Osmanlı'yı hayatta tutmak için istihbarat sistemlerini geliştirdi. Saray içi ve dışındaki ajanlar imparatorluğun dört bir yanındaki olayları ona rapor ediyordu. O, bu bilgiyi öylesine ustaca kullanıyordu ki kimi zaman herkesin bildiğini sandığı şeylerden habersiz kalıyordu. İşte bu, onun gizemli unvanının en büyük nedeni oldu. Ancak Abdülhamid'in yönetimi sadece gizem ve istihbarattan ibaret değildi. Padişah aynı zamanda modernleşme projeleriyle de dikkat çekiyordu. Demiryolları inşa ediliyor, telgraf hatları kuruluyor, okullar açılıyor ve bilimsel gelişmeler destekleniyordu. Her bir hamlesi devletin ayakta kalması için zekice planlanmıştı. Fakat halk arasında bu projeler kimi zaman tartışmalara ve dedikodulara yol açıyordu. Bazıları onu bir reformcu, bazıları ise baskıcı bir lider olarak görüyordu. Abdülhamid'in gizemli yönlerinden biri de iletişim ve propaganda konusundaki ustalığıydı. Yazılı ve görsel medyayı yakından takip ediyor, haberlerin ve söylentilerin halk üzerindeki etkilerini analiz ediyordu. Öyle ki bazen bir şehirde yaşanan küçük bir olay onun planları doğrultusunda geniş yankılar uyandırabiliyordu. Onun için bilgi en güçlü silah olmuştu. Saltanatının ilerleyen yıllarında II. Abdülhamid'in otoritesi hem iç hem dış düşmanlar tarafından sürekli sınanıyordu. İsyanlar, darbe girişimleri, suikast planları ama o her seferinde soğukkanlılığını koruyarak durumu yönetmeyi başardı. Bu yönü hem çevresindekiler hem de tarihçiler tarafından hayranlık ve korku karışımı bir hayranlıkla izlendi. Tarihçiler Abdülhamid'in baskıcı olarak nitelenen bazı uygulamalarını tartışsa da onun zekice politik hamleleri ve stratejik kararları Osmanlı'yı çöküşten bir süreliğine de olsa korudu. Gizemli portresi hem düşmanlarını hem de yakın çevresindekileri sürekli merakta bırakıyordu. Sarayda kimin kime sadık olduğu, kimin hangi planları yaptığı asla tam olarak bilinmiyordu. Bu da onun efsanesini güçlendirdi. Padişahın hayatının ilerleyen dönemlerinde diplomasi konusundaki becerisi ön plana çıktı. Avrupa devletleriyle olan ilişkilerde gösterdiği ustalık, imparatorluğun uluslararası arenada varlığını sürdürmesine katkı sağladı.
Fakat içerideki huzursuzluklar ve baskılar sürekli olarak Abdülhamid'in gölgesinde kaldı. İnsanlar onun kararlarını anlamakta zorlanıyor, kimi zaman onu bir dahi, kimi zaman ise zalim bir otokrat olarak yorumluyordu. Ve nihayet II. Abdülhamid'in saltanatı imparatorluğun kaderinde bir dönüm noktası oldu. Onun gizemli, stratejik ve bazen tartışmalı yönetim tarzı Osmanlı tarihine derin izler bıraktı. Peki sizce II. Abdülhamid tarihin en gizemli padişahı unvanını hak ediyor muydu? Bunu anlamak için onun kararlarını, entrikalarını ve modernleşme çabalarını bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor. İkinci Abdülhamid'in hikayesi sadece bir padişahın değil, aynı zamanda bir imparatorluğun kaderinin de hikayesidir. Gizemli, stratejik ve her zaman bir adım önde olan bu lider, tarihin sayfalarında unutulmaz bir iz bıraktı. Onun yaşamını ve kararlarını anlamaya çalışmak, bize hem Osmanlı'yı hem de dönemin zorluklarını daha iyi kavrama fırsatı sunuyor. İkinci Abdülhamid'in gizemi, yıllar geçse de çözülmemiş bir bilmece olarak tarih boyunca yaşamaya devam edecek.